Aksu T V ekranlarının sevilen programı Lezzet Durakları ekranlarınıza gelmeye devam ediyor.
Yemek sofrasında eşlik edeceğiz. Kahramanmaraş'ımızı gezmeye devam ediyoruz. İyi seyirler.
Program sunucusu Gökhan Büyükdereli, bu hafta Şira Sepeti'ne konuk oldu.
Sevgili seyirciler, Melahat Hanım burada e, eşiyle beraber e, çok güzel işler çıkartıyor. E, dönem dönem işte, işte bu mevsimde biber yapıyoruz. Doğru mudur?
Evet.
Birçok şey yapıyorsunuz aslında.
Evet.
Sırasıyla neler yapıyoruz Melahat Hanım?
Ee, salçadan başlıyoruz. Önce doma, meyve suyu, domates şişesi falan, konserve. Ondan sonra salça. Salçadan sonra şıra, samsa, sucuk, pekmez.
Her şey var maşallah.
Her şey var, yapıyorum her şey.
Kahramanmaraş'ın özel lezzetlerinden biber salçası ve kuruluklar ekranlara taşındı.
Şimdi salçalarımız böyle güneşte bekliyor bekliyor, renk değiştirmeye başlıyor sanırım.
Hı hı.
Doğru mudur? Şimdi bu ilk aşamada böyle oluyor. Sonra katılaştıkça,
Sonra katılaştıkça e, kır rengi de kızarıyor, güzel oluyor.
yani olduğunu nereden anlıyorsunuz? Renkten anlıyorsunuz değil mi?
Renkten ve katılığından.
Şu anda mesela şunlar nasıl?
Bunlar kat olmak üzere.
Bu şekilde kaç gün bekliyor bu şu anda bu?
En az e, dört günde oluyor.
dört günde bu şekilde oluyor.
Evet.
Sonra tekrar bu bölüme geçiyoruz.
Evet, tuzluyoruz.
Burada tekrar karıştı, tuzluyorsunuz.
Aha, ondan sonra.
Burada tuzlanmıyor değil mi?
Evet, bunda şu anda tuz yok daha. Yeni.
Renk bu renge döndüğünde tuzlama mı yapıyorsunuz?
Evet.
Öyle mi anlıyorum?
Aha, evet.
Peki içine katıldığına göre bir şey konuyor mu?
Aa, o yok, güneşte katılaşıyor.
Kendiliğinden mi devam ediyor? Tamam.
Kendiliğinden kıvam alıyor.
Katılaştıktan sonra içine tuz katıyoruz.
Hı hı.
E, kaya tuzu zaten bu.
Bir günde öyle güneşte bek.
Kaya tuzu mu kullanıyorsun?
Evet, kaya tuzu kullanıyoruz. Bir günde tuzladıktan sonra güneşletiyoruz, suyunu çekiyor.
Tamam.
Ondan sonra kaplarımıza koyuyoruz.
Hazır oluyor.
Evet.
Satış hazır, yemeğe hazır.
Evet, siparişlere, yemeklere hazır.
Güzel.
Bu ürünlerinden elde edilen eşsiz lezzetleri tadan Büyükdereli, püf noktaları seyircilere aktardı.
Lezzet duraklarında bu hafta Tömek'teydik. Şira Sepeti'nin nefis ürünlerinin olduğu yerdeyiz. Çok da güzel yemeklerimiz var. Bunları afiyetle yiyoruz. Gerçekten Kahramanmaraş'ımız çok kıymetli. Ee, yani değerli gastronomik ürünlerimiz var. İnşallah bunları her geçen sene daha profesyonel bir şekilde e, tüm Türkiye ve tüm dünyaya hem tanıtmayı hem de bu ürünleri satmayı amaçlıyoruz aslında.
Evet, inşallah. Evet, şu an tüm Türkiye'ye teslimatımız var.
Çok güzel.
Ee, evet.
Gidiyor bu. Sayfa üzerinden ilerliyorsunuz.
Sayfa, Şira Sepeti diye sayfam var. Sayfadan e, siparişleri alıyoruz. D M'den de gönderiyoruz inşallah.
Ee, gerçekten elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Kesenize bereket diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Başarılar. Ekibe de gerçekten önemli işler çıkartıyorsunuz. Teşekkür ederiz.